Maximum GamersTv ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden aksiyona devam ediyoruz. Oğlum ne oluyor lan?
Ah, we can take that jeep over there.
Aa, arabaya biniyoruz. Binelim kardeşim.
Projections four minutes, give or take, but I don't know how.
Oyunumuzu da kaydetti burada. Tamamdır. Hiçbir sıkıntı yok. Şu evleri bir patlatmak. Hadi gidiyoruz. Aa, ben sürüyormuşum lan. Evet, hatırlarsanız e, bol e, füzeli, bombalı bir bölümdü. Şimdi bakalım bu bölüm nasıl olacak. İnşallah daha kolay bir... Abi önümü göremiyorum ki. Abi salla ne kadar bomba şey... Lan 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 dur. Gaza geldik. Bir an gaza geldik. O kamyonun arkasında bomba var. Bomba yüklü bir şey var arkada. Onu patlatırsak. Lan. Lan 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 oğlum. Yanlış yere girdik lan. God damn right it is. Aha, oyunu da kaydettik. Kaydetti. Oyunumuzu da kaydetti. Süper süper süper. Şuraya geçelim. Lütfen şuraya geçelim.
Watch the edge, Preston. It's a long way down.
Aşağı düşeceğim ya.
We gotta keep going, Preston. Hang on, there's a delay in direction. Slow down. We can't slow down. We can't slow down.
Bak bak yukarıdan sıkıyor. Arabanın içinde olmasaydım var ya ben size gösterecektim ama aşağı düşmemek için düzgün sürüyorum derken öldüm. Şu önümü bir açabilsem.
Watch the edge, Preston. It's a long way down.
Aşağı düştü gerizekalı.
We gotta keep going, Preston. Hang on, there's a delay in direction. Slow
Aa, adama gerizekalı dedik, biz de düştük lan.
down.
Of, çok iyi.
We gotta keep going, Preston.
O bir tane füze atan yavşak var.
Slow down. We can't slow down. We can't slow down.
Ulan geber insafsız.
More enemies!
Abi bari save atsaydın ya.
They're right here!
Oy! Abi bunun videoya geçmesi çok iyi oldu. Havada aldım lan. Çok iyi. Oğlum çok iyi lan. Yılmaz Doğan en iyi vuruşlar. Maximum Gamers en iyi vuruşlar. Kayıtlara geçmesini istiyordum ve kayıtlara da geçti. İndirin lan şunu. Ananı. Abi artık şu şeye bir son mu versek ya? Bak yorulduk artık. Bak çekilin lan şuradan.
God damn, why is it
God damn right it is. Yes be. Geçtik lan sonunda. O ne oğlum, gök taşı mı lan? Ne lan o? Oha. Oğlum köy yok oldu. Ne yaptılar lan öyle?
That is the greatest thing I have ever seen in my entire life.
Let's just go get the damn satellite.
Evet. Bu bölümü de geçtik. Bu bölümü de geçtik. Snowblind. Burada kapatmayacağım arkadaşlar. Burada birazcık devam edip ondan sonra kesmeyi düşünüyorum. Bu arada e, bölümümüzün yeni silahı Uzas. Bakalım bir yerde karşımıza çıkar.